Merhaba, Oğuz.
Adın? Oğuz. Oğuz, e, nerede okuyorsun?
Evet. Ee, National Aerospace University'de okuyorum şu anda.
Ne okuyorsun şu an?
Ee, İngilizce hazırlık okumaktayım. Hiçbir zorluk yaşamadım.
Zorluk
Her şey gayet güzeldi. Ee, sağ olsunlar çok yardımcı oldular her konuda. Okula kayıt işlemi olsun, e, ev e, bulma işlemi falan olsun. Her şeyde kolaylık çektim sağ olsunlar.
oldular. Peki şehri beğendin mi?
Şehir çok güzel, çok güzel. Ben e, merkeze uzak bir yerde oturuyorum şu anda ama merkez gerçekten çok güzel. E, gelmeden önce eski sanırdım burayı ama gerçekten kendilerini geliştirmişler. Mimari açıdan olsun, e, kültürel açıdan, e, kendi kuralları olsun. Çok kuralcı bir toplum.
Çok ama peki yabancı olmanın bir zorluğunu yaşadın mı?
E, bunun dışında güzel yani. Hiçbir şekilde zorluğunu yaşamadım. E, şu an Türkiye gibi bir yerde hissediyorum şu an kendimi çok rahat. Yani insanları olsun, şeyleri olsun, yetkilileri olsun.
Peki fiyatlar uygun mu?
Fiyatlar evet. Kimi e, dalda uygun, kimi dalda ucuz. E, değişiyor.
Değişiyor.
Değişiyor. Eğitim açısından çok ucuz.
Çok uygun. Çok uygun.
Evet.
Tamam.
Evet.
Çok